Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Oh! TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST.
Büyük bir heyecan, büyük bir dinamizm var. Farklı üniversitelerimizden, farklı şehirlerimizden gençlerimizi ağırlamak son derece büyük bir mutluluk. Şehrimiz TEKNOFEST Teknolojisi yarışmaları kapsamında Savaşan İnsansız Hava Araçları İHA yarışmasına ev sahipliği yapıyor. Yarışmaya bu yıl geçen yıl oranla yüzde seksen altı artışla bin iki yüz yirmi sekiz başvuru yapıldı. elli dokuz takım alana gelerek yarışmaya hak kazandı. Bu sene geçen yıla göre liseler arası İHA yarışmasında da yüzde doksan yedilik bir artışla iki bin dört yüz altmış dokuz takım başvuru yaptı. Burada da elli iki finalist takım alanda yarıştırılıyor. Tüm takımlarımızı ve bütün genç arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan da son derece büyük bir mutluluk duyduğumu söylüyorum.
Tam bağımsız Türkiye.
Askeri personeline istihbarat toplamakla ilgili bir görevimiz. Kendi kumandamızı, kendi yazılımımızı, kendi donanımımızı geliştirerek geldik. Çok iyi bir ortamdayız şu an. Teknofest'e teşekkür ederiz.
Görevimiz termal kamera yardımıyla ve canlı tespiti yapmak. Ortam olarak çok güzel geçiyor.
İlk defa serbest göreve katıldık. Mutluyuz. Buranın ortamında olmak, burada olmak çok güzel gerçekten.
Teknofest, tek, Teknofest, Teknofest, tek, Teknofest.